Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Rabbim her birimize sıhhat, afiyet içerisinde rızasını hedefleyerek ve rızasını kazanmış olarak yaşayacağımız bir hayatı nasip eylesin. Razı olduğu, sevdiği, beğendiği kullarından olarak huzuruna çıkıp razı ve memnun olduğu, kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber haşrolacağımız bir akıbeti hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Ankebut suresinin 45. ayet-i kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu "Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah." Kitaptan sana vahyedileni oku ve namazı kıl buyurur. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Çünkü namaz insanı çirkinliklerden, yasak olanlardan, haram olanlardan, Allah'ın çirkin, yasak olarak kabul ettiklerinden ve yasakladıklarından, hem ilahi vahyin çirkin gördüğü hem de aklın çirkin gördüğü, münker olan, kötü olan her şeyden namaz insanı uzaklaştırır, alıkoyar buyuruyor. Okuduğumuz ayet-i kerimeden de anladığınız üzere bugünkü kısa sohbetimizde size namazdan bahsetmek istiyorum. Hocam sürekli namazdan bahsediliyor zaten. Sürekli namaz kılmanın ehemmiyetinden, öneminden bahsediliyor zaten şeklinde düşünebilirsiniz. Ama inanın namazdan ne kadar çok bahsedilirse edilsin, namaz bahsedilmeye değer, namaz konuşulmaya değer, namaz ikame edilmeye değer, namaz hayatımızın merkezine yerleştirmeye değer bir ibadettir. Çünkü alemleri yaratan yüce yaratıcı Allah Teala Hazretleri ile Kul arasındaki en sağlam bağ namazdır. En sağlam kulluk göstergesi namazdır. Sonra belki bir kez daha söyleyeceğim ama başta peşinen hemen söyleyeyim. Namaz kılıyor ama şeklinde cümleler kurmayalım lütfen. Öyle itirazlar geliştirmeyelim lütfen. Namaz kılıyor ama yanlış yapıyor. Namaz kılıyor ama haram yiyor. Namaz kılıyor ama kul hakkına, kamu hakkına dikkat etmiyor. Namaz kılıyor ama komşuluğuna riayet etmiyor. Namaz kılıyor ama filan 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 hataları, yanlışları yapıyor şeklinde bir itiraz geliştirmemek lazım zihnimizde. Eğer hakikaten namaz kılıyor ama bir takım yanlışları yapıyor, Müslümanlığa yakışmayan, mümin olmayla zıt olan bir takım davranışlar içerisinde bulunuyorsa, biz namaz kılan ve o yanlışları yapmayan insanlar olarak örnek teşkil etmeliyiz. O insanları da utandıracak, o yanlış yapanları da düşünmeye sevk edecek, namaz kılıp da haramlarla iştigal edenleri, meşgul olanları, namaz kılıp da ahlakı güzel olmayanları da sorgulamaya sevk edecek güzel bir mümin, Allah'ın sevdiği, beğendiği, razı olduğu bir mümin olmalıyız ki imanın, İslam'ın insana yüklemiş olduğu sorumluluğun nasıl olduğunu, nasıl olması gerektiğini de görsün etrafımızdaki insanlar. Biz insanlara göstermek için yapmıyoruz elbette. Ama namaz kılıyor ama filan yanlışı yapıyor demek yerine namaz kılıp da o yanlışları yapmamak suretiyle doğrusunu göstermek, Kur'ani olanı göstermek, Rabbimizin razı olduğunu göstermek suretiyle başkalarını da belki o düşmüş oldukları hatalardan kurtarabiliriz. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimede İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz çirkinliklerden ve yasak olanlardan alıkoyar buyuruyor. İnsanın kılmış olduğu namaz, insanı çirkinliklerden, yanlışlardan, haramlardan uzak tutmuyorsa sadece sırtında bir yüktür.
İnsanı Rabbine yaklaştırmak şöyle dursun, belki de uzaklaştıran bir yüktür insanın sırtında, insanın omuzlarında. Bakın daha önce anlattığımı hatırlıyorum değişik sohbetlerde. Siz de mutlaka dinlemişsinizdir ya da okumuşsunuzdur. Bir kişiden bahsediyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında. İsim yok, gıybet mevzu bahis değil. Yani şöyle bir insan tanıyoruz diye onun vasıflarından, özelliklerinden bahsediyorlar. Ya Resulallah, biz birisini tanıyoruz. Bir hanımefendi gece namaz kılıyor. Geceleri hep ibadetle değerlendiriyor. Gece namazı hakikaten beş vaktin dışında en faziletli namazların başında gelen bir namazdır. Teheccüd namazı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mümin, muttaki müminlerden bahsederken kânû qalîlen minel-leyli mâ yehce'ûn ve bil eshârihum yestağfirûn. Geceleri azıyorlar, seherlerde istiğfar ederler buyuruyor. İstiğfarla, duayla, tövbeyle, gözyaşıyla süslenmiş geceleyin kılınan namaz, salihlerin, muttakilerin özelliklerindendir. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle. Çok güzeldir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Afdalus salati ba'del mektube salatul leyl." Farzlardan sonra kılınan en faziletli namaz gece namazıdır buyurmak suretiyle faziletine dikkat çekmişlerdir. Rabbim yapabilmeyi, özellikle bu kış günlerinde gecelerin uzun olduğu zaman diliminde geceleyin kalkıp da Rabbimize dua edebilmeyi, tövbe istiğfar edebilmeyi, namazla kıyama durabilmeyi nasip eylesin hepimize. Geceleri namaz kılıyor ya Resulallah. Evet, gündüzlerin çoğunu da oruçla geçiriyor. Yani Ramazan mı? Hayır. Ramazan'ın dışında da çok oruç tutuyor anlamında söylüyorlar. Gündüzlerin çoğunu da oruçla geçiriyor. Ne kadar güzel hasletler bunlar, ne güzel özellikler. Ama bir şey daha söylüyorlar. Ya Resulallah, bu tanıdığımız kişi, bu tanıdığımız hanımefendi, burada hanımefendi olması önemli değil, beyefendi de olabilir. Başka zaman, başka bir erkekten de bahsediliyor. Yani bunun cinsiyetine takılmayalım lütfen. Bu tanıdığımız hanımefendi komşularıyla geçinemiyor, eziyet ediyor komşularına. Huysuz, geçimsiz, komşularına eziyet eden, yaptıklarıyla, davranışlarıyla onları rahatsız eden bir insan. Ne dersiniz böyle bir kişi hakkında diye soruyorlar Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama. Hazreti Peygamber aleyhisselam "Utrukuha la hayra fiha." Bırakın onu, onda hayır yoktur. Başka bir rivayette bırakın onu, o cehennemdedir şeklinde cevap veriyorlar.
Bakın, 5 vakit namazın yanına gece namazını ilave eden, Ramazan orucunun yanına pek çok gün daha oruç ilave eden Ramazan'ın dışında ama geçimsiz olan, komşularını eziyet eden bir kimse hakkında Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam onda hayır yoktur buyuruyor. Onda hayır yoktur buyuruyor. Dolayısıyla inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanı çirkinliklerden, yasak olanlardan alıkoyar ayeti kerimesinin ifade ettiği hakikate rağmen insan hem namaz kılıyor gibi yapıyor. Çünkü kötülüklerden uzaklaştırmayan namaz, yani hakikaten ikame edilen namaz sayılmaz. Hem namaz kılıyor gibi yapıyor, hem de kötülüklerden uzaklaşmıyorsa sırtındaki ağırlığını artırıyordur. Hocam ne diyorsun? Kötülükler yapıyoruz. Namazımızı bırakalım. Namazı mı bırakalım? Haşa, öyle şey olur mu? Dediğimiz o değil. Yani öyle namazlar kılalım ki kötülüklerden bizi uzaklaştırsın. Bakın sabahleyin gözümüzü açar açmaz aklımızdaki ilk düşünce, aklımıza gelen ilk husus, ilk şey, en büyük kaygımız, en büyük aşkımız hemen abdest alıp Rabbimizin huzurunda kıyama durmak, rükûya varmak, efendim secdeye varmak ve dua etmektir. Hemen inne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Namaz müminlere vakitlere bölünmüş bir farzdır buyurur Allah Teala Hazretleri. Sabahleyin namazla ekimis salate li zikri, hani namazı beni zikretmek için, beni anmak, beni hatırlamak için kıl buyuruyor ya Rabbimiz bir ayet-i kerimede. Sabahleyin bizi yaratan Allah'ı, yaşatan Allah'ı dilese bir nefes bile alamayacağımız, dilese bir yudum su bile içemeyeceğimiz, her şeyimizi kendisine muhtaç olduğumuz Rabbimizi hatırlayarak güne başlıyoruz. Öğlende ahdimizi yeniliyoruz. Böyle bir yoğun meşgalelerin, koşuşturmacaların içerisinde kendimizi kaybetmek üzereyken öğle namazı imdadımıza yetişiyor. Tekrar yoğunlaşıyoruz dünyaya, işlere. Vel asri, zamana yemin olsun ki, ikindi vaktine yemin olsun ki diyor kimi alimlerimiz. İkindi yetişiyor imdadımıza yeniden.
İkindi namazında Rabbimizin huzuruna duruyoruz. Bütün işlerimizi bir tarafa bırakarak Allahu Ekber diye aldığımız tekbirle bütün malayaniyi, bütün masivayı, Allah'tan başka olan her şeyi bu hareketimizle geride bırakarak Rabbimize doğru, onun rızasına doğru, onun rahmetine doğru, onun mağfiretine doğru, onun cennetine doğru yeniden yöneliyoruz. Kıymetli kardeşlerim, buyurur ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde Men fâtethu salâtul asri fekeennema vetera ehlehu ve mâleh. Kim bir ikindi namazını kaçırırsa, ikindi namazını kaçırdı. Yani kasıt olmaksızın söylüyor herhalde. Çünkü Hazreti Peygamber'in aleyhisselamın anlayışında kasıtla, bile bile, isteye isteye bir müminin namazı kaçırması söz konusu ve mümkün değildir. Herhalde yani kaçırırsa derken benim anladığım en azından hadis-i şeriften işlere dalar, unutur, efendim işte gafletine gelir, kaçırırsa filan. Bir insan bir ikindi namazını kaçırırsa sanki bütün ailesini ve malını kaybetmiş gibi olur. فَكَأَنَّمَا وَتَرَ اَهْلَهُ وَمَالَهُ. Sanki ailesini ve malını kaybetmiş gibi olur. Allah korusun. Çalıştığımız iş yerinden eve gidiyoruz. Bütün mal varlığımızın içerisinde bulunduğu ev, ötesi ailemizin, çocuklarımızın içinde bulunmuş olduğu ev, tamamen çocuklarımız, eşimiz, ailemiz de içindeyken çöküvermiş. Her şeyimizi kaybetmişiz. Varlıklı haldeyken birdenbire yokluğa düşmüşüz. İnsanın bu esnada kaybı neyse, kaçırdığı namazdan dolayı da kaybı bu şekildedir, bu kadardır buyuruyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. O kadar çok şey kaçırmış olur, o kadar çok şey kaybetmiş olur diyor bir ikindi namazı için kıymetli kardeşlerim. Şimdi yani insan dünyayı, dünyanın içindekileri, malını, makamını, şanını, şöhretini, şerefini neyse kazanacağım diye bu tehlikeyi, bu büyük kaybı göze alabilir mi kıymetli kardeşlerim?
Namaz kişiyle Rabbi arasındaki en sağlam bağdır. O bağı koparan kimse rüzgarların önünde, fırtınaların önünde nereye savrulacağı, nereye düşeceği, hangi çukura düşüp de efendim helak olacağı belli olmayan bir kimse gibidir. Bağı koparmamak gerekir. Namazla Rabbimizle aramızdaki bağı, irtibatı sağlam tutmak gerekir. Rabbimiz Allah'tan, Rabbinizden namazla ve sabırla yardım dileyin buyuruyor. Biz ibadet için yaratıldığımızı, kulluk için yaratıldığımızı biliyoruz. Elbette güzel insan olacağız. Bunu her cümlenin başına yeniden yeniden ilave etmeye gerek yok. Mümin bulunduğu yerde ticaretle meşgul oluyorsa en dürüst insan olacak. Hiç kimse namaz kılıyor ama sahtekarlık yapıyor gibi bir cümleye muhatap olup da namaza eziyet etmemelidir. Hiç kimse namaz kılıyor ama yalan söylüyor gibi bir ithama muhatap olup da, yani haklı sebeplerle tabii iftira ediliyorsa o ayrı bir şey. Yani hem namaz kılıp hem de yalan söyleyerek hiç kimse namaza yalanla eziyet etmemelidir. Hiç kimse namaz kılıyor ama komşuluk ilişkilerinde şöyle şöyle huysuzlukları var, ithamlarına muhatap olup da namaza eziyet etmemelidir. Hiç kimse namaz kılıyor ama annesine babasına ilgisiz, akrabasıyla kopuk, çocuklarına sahip çıkmıyor şeklindeki eleştirilere muhatap olup da namaza eziyet etmemelidir. Hiç kimse kıldığı namaz kendi üstünde bir süs gibi değil, bir ağırlık, bir yük gibi gözüken olumsuz bir duruma düşmemelidir. Kıymetli kardeşlerim, en güzel insanlar, en ahlaklı insanlar, namaz kılan insanlar olmalıdır elbette. Ama şunu bütün hakikatiyle, bütün açıklığıyla, bütün netliğiyle bir kez daha söyleyelim. Vallahi namazsız Müslümanlık olmaz. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu söylüyor. Kıymetli kardeşim, Rak'atel fecri hayrun minet dünya ve ma fiha. Sabahın iki rekatı dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır.
Sabahın iki rekatlık sünneti dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır buyuruyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Kaçırdıysan o iki rekatı akşama kadar elin yağ bal içerisinde olsa, akşama kadar euro dolar biriktirsen, altın gümüş yığsan hiçbir kıymeti yoktur. Allah mala, paraya, servete, şöhrete kıymet vermez, vermeyendir. Onun için namazsız olmayacağını bilerek hem kendimiz namaza titiz dikkatli olma konusunda hem de çocuklarımızı namaza alıştırma konusunda birazcık daha gayret edelim inşallah. Birbirimize dua edelim, birbirimize yardımcı olalım. Hep beraber Rabbimizin rızasını kazandıracak bir hayat yaşayıp öylece ölelim inşallah. Rabbim nasip ederse cumartesi akşamki canlı yayınımızda saat 20'de cumartesi akşam Lokman Aleyhisselam'ın oğluna olan nasihatlerinden, oğluna yaptığı nasihatlerden ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor bunları, yola çıkarak çocuklarımıza yapmamız gereken nasihatler üzerinde duracağız yine kısa bir süre içerisinde. Cumartesi günkü sohbetimize, canlı yayınımıza, akşam saat 20'deki dersimize çocuklarımızla birlikte bekliyorum sizleri. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.